Işık tutan olmadı. Ömrüm hiç gibi geçti. Derdin ne, halin ne diye soran olmadı.
Evet, ameliyatta, boyun fıtığı ameliyattan sonraki hastamızın hali. Allah aşkına söyle kız bir parça.
<laughs> Hangi dünkü şarkımı söyleyeyim mi gene?
Söyle aynısını.
Çaresizlik içindeyim, karanlık dünyama ışık tutan olmadı. Çok sağ olun ya. En azından ses tellerim de güzel. Duyuyorum. Duyuyorum.
Duyuyorsun.
Evet, duyuyorum.
Özen Hanım bize geldiğinde sol kolunda şiddetli bir ağrı vardı. Muayene ettiğimizde sol kolunda bir kısmi felç tespit ettik ve çok güçlü bir ağrısı var dediğim gibi. Kendisi çok güçlü bir insan. Hemen e, konuştuk. Bütün detayları anlattım kendisine. Ameliyata karar verdi. Yatırdık. Ertesi gün ameliyat ettik kendisine. Asansörden kendisi ameliyathaneye girdiğinde şarkı söylemeye başladı. Ee, bir dakika ne yapıyorsun dedim. Ben de şarkı söylüyorum hocam dedi. Anı olarak kalsın dedi. Dur çekeyim mi seni dedim. Çek dedi. Ben de çektim. <laughs> Ama çok güzel şarkı söylüyordu. Tabii bu bize moral oldu. Ekibe moral oldu. Ameliyat çok güzel geçti. Biz e, bu tür e, hastalarımızda gerçekten morali yüksek olduğu zaman iyileşme sürecinde çok kısa olduğunu görüyoruz. Yani bakın şu anda e, Özen Hanım beşin, dördüncü gününde, dört değil mi Özen Hanım?
Üç, üçüncü günüm.
Üçüncü gününde gayet mutlu, ya hiçbir şey de kalmadı. Felci düzeldi, ağrısı geçti, şarkılar söylüyor. <laughs> E, bu kadar büyük bir ameliyata girerken bu kadar moralli olması başka insanlara da şey yaptı, e, sirayet etti bu. Yani onların da morali düzeldi. Ben dünden beri e, yüzlerce telefon alıyorum. Hocam nasıl olur gibi ama oldu. Böyle oldu yani. <laughs> Yani o da kendisi zaten okumuş internette sesim kısılabilir diye. Ben tabii bunu bilmiyordum. Bana söylemedi bunu. E, ameliyata girerken kendisi sanki sonradan bir daha söyleyemeyebilirim diye söylemiş şarkılarını. O yüzden ben çok mutlu oldum. Şunu söyleyeyim öncelikle. Gerçekten artık teknoloji çok ilerledi. Bel fıtığı veya boyun fıtığı gibi ameliyatlardan lütfen korkmayın diyorum ben hastalarıma ve e, danışanlarıma. Çünkü bakın sol tarafında felç vardı. Eğer ameliyat olmasaydı o kolu kullanamayabilir, tamamen felç olurdu. Ameliyat sırasında da riskler var ama ameliyattan sonra işte çok olumlu sonuçlar alıyoruz. Teknoloji gelişti çünkü yapabileceğimiz her şeyi yapıyoruz. Beni değil bütün ekibi etkiledi. Ondan sonra benim hemşirem çok güzel sesi varmış. O da başladı şarkı söylemeye. Ben onu da çektim ama sosyal medyaya koymadık onu. <laughs> Ama çok güzel oldu gerçekten.
Boyun ağrım ve kolumda bir ağrı vardı. E, doktor beye geldiğimde çok şiddetli bir ağrım vardı.
Dedi ki ameliyat olacaksın. Boyun fıtığı var dedi. Çok riskli dedi. Şükürler olsun ki bana sinyal verdi bu. Ben doktoru buldum. Ağrıyla beraber. Vermeye de bilirdi bu sinyal. Ameliyatım oldum. Cuma günü yatışımı yaptım. Cumartesi günü ameliyatım oldum. Pazar günü de çıktım. Şükür çok iyi geçti. Ya bütün moralimle girdim zaten ben ameliyata. Heyecanlıydım. Sonra anestezi uzmanı başımdaydı, işte konuşuyorlardı. Dedim ki ya ben bir parça söylemek istiyorum. Bu da dedim bana anı kalsın dedim. Çünkü ben daha önce duymuştum ses tellerinde hasar bırakıyor diye. Öylelikle başladım. Bu da tüm Türkiye'ye yayılmış. Çok güzel tepkiler aldım. Eski T R T sanatçısı Engin Koyuncu'nun bir Serenat Kültür Derneğimiz var. O dernekte ben üyeyim. altı aydır buradayım. altı aydır çok özgürüm orada. Bunu da kaybetmekten korkuyordum. Mesela o ses tellerim bozulursa oraya gidemem. Çünkü bana bir enerji veriyordu bu dernek. Ses tellerim bozulursa dedim bu videoyu bana çeksin doktor bey. Benim, bana da hatıra kalsın. Çocuklarıma da bütün moralimle gireyim. Ağlayarak çıkmayayım. Gülerek girdim, gülerek çıktım ameliyattan gerçekten. Çıktığımda da söyledim. Onu da orada test ettim doktorumuzu. Ben dedim gider ayak bir tane daha söyleyeyim size. Ee, ölüyorum kederimden. Tabii tersi <laughs> oldu. Hiç korkmasınlar. Hani hangi doktor olursa olsun önemli olan doktoruna güvenmek. Ben o iletişimi kurabildim doktorumla. Çok güven verdi bana. Ben sonradan öğrendim bu kadar tehlikeli bir, bir ameliyat olduğunu. Sonradan öğrendim yani. Bu kadar hiç internete bakmadım, hiç araştırmadım. Sadece doktoruma güvendim ve ameliyatımı oldum, çıktım. Çaresizlik içindeyim, karanlık dünyama ışık tutan olmadı.